Baba, baba, baba. Şey, bir, bir, bir daha kötü bir şey olmayacak değil.
Olmayacak oğlum. Bak, şimdi ben bir iş bulacağım. İşe gireceğim. Paramız olunca evimizi düzenleyeceğiz. Şuraya bir çardak yaparız. Hafta sonları Necmi ile Arif'le pikniğe gideriz, balık tutarız. He?
Oh, babam benim. Şey, baba, ben de Niyazi gibi e, evlenir miyim ki acaba?
Niye evlenmiyorsun oğlum? Evlenirsin tabii. Şöyle kendine göre güzel, akıllı, dürüst bir kız bulursun, evlenirsin.
He. Ama yalancı olmayacak. Dürüst olacak.
Dürüst olsun.
Anne! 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 Anne!
Oh, sizi çok merak ettim. Eve geldim.
Biz, biz çok iyiyiz anne.
Düğüne mi?
Düğüne.
Şey, şey, baba, baba, ben... Şey biz bu, bu, bu bukenin altınını unuttuk. Ben hemen gidip alıp geleyim.
Hadi al oğlum.
Sen altın almaya gitmedin mi oğlum?
Unutmamıştım ki. Baba. Baba.
Mustafa!
Baba.
İmdat! Yardım edin! İmdat! Yardım çağıracağım Mustafa. İmdat!
Baba.
Kimse yok mu? İmdat! Yardım edin!
Allah.
İmdat! İmdat! Yardım edin!
Baba. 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 Baba uyan, uyan. Baba, baba uyan. Baba. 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 Baba ne, ne olur baba. Baba kalk. Baba.